Toplantıya katılmayan meclis üyesi var ise onların izinli sayılmalarını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündem maddelerini görüşmeye başlayacağız. Görüşmeye başlamadan önce gündem maddelerini Yazı İşleri Müdürümüz Derya Hanım sizlere arz edecektir. Buyurun.
Gündem bir, ilçemiz Çiftlikköy Mahallesi, Değirmendere Caddesi ve Gümüşpınar Mahallesi, Edalı Sokaklarına ait doğalgaz altyapısı hattı geçiş izninin verilmesi ile ilgili Tarım, Orman ve Hayvancılık Komisyonu ile Hukuk Komisyonu'nca müştereken hazırlanan raporun görüşülmesi. iki. Mor Bayrak Kadın İstihdamına Destek Projesi ile ilgili Plan ve Bütçe Komisyonu ile Hukuk Komisyonu'nca müştereken hazırlanan raporun görüşülmesi. üç. Çatalca İlçesi bir bölü bin ölçekli Çatalca Merkez ve Yakın Çevresi Revizyon Uygulama İmar Planı Plan Notu değişikliği ile ilgili İmar Komisyon raporunun görüşülmesi. dört. Kırsal yerleşik alan sınırları ile ilgili İmar Komisyon raporunun görüşülmesi. beş. bir bölü bin ölçekli Dağyence Mahallesi Uygulama İmar Planı değişikliği ile ilgili İmar Komisyon raporunun görüşülmesi.
Evet, gündemin birinci maddesi ilçemiz Çiftlikköy Mahallesi, Değirmendere Caddesi ve Gümüşpınar Mahallesi Edalı Sokaklarına ait doğalgaz altyapısı hattı geçiş izninin verilmesiyle ilgili Tarım, Orman ve Hayvancılık Komisyonu ile Hukuk Komisyonu'nca müştereken hazırlanan raporun görüşülmesi. Evet, Komisyon Başkanımız buyurun.
Sayın Başkanım, çok kıymetli meclis üyelerimiz ve değerli hazırın hepinizi saygıyla selamlıyorum. Çatalca Belediye Meclisi'nin dört on bir iki bin yirmi dört tarihli birinci birleşimince, birleşiminde komisyonumuza havale edilen doğalgaz altyapısı hattı geçiş izni ile ilgili Fen İşleri Müdürlüğümüzün teklifi komisyonumuzca incelenmiştir. Meclise konu edilen Çiftlikköy Mahallesi, Değirmendere Caddesi ve Gümüşpınar Mahallesi, Edalı Sokak durumları komisyonumca incelenmiş olup yapılan değerlendirmeler aşağıda belirtilmektedir. <clears throat> bir. Doğalgaz hattı bulunmayan Çiftlikköy Mahallesi, Değirmendere Caddesi ve Gümüşpınar Mahallesi Edalı Sokak'ta dağıtım şirketince ihtiyaç duyulacak kazı ve şebeke yapım faaliyetlerine izin verilmesi. iki. Çiftlikköy Mahallesi, Değirmendere Caddesi ve Gümüşpınar Mahallesi Edalı Sokak'ta belediyemiz tarafından ileride yapılabilecek projelendirme veya uygulama çalışmaları esasında doğalgaz boru hattı şebekesinin geçtiği güzergahların ekli projelerde proje gösterildiği şekilde korunması, korunması mümkün olmayan hallerde ise problemlerin çözümü için tüm, tüm sorumluluğun belediyemize ait olması. üç. Doğalgaz boru hattı güzergahının geçtiği ekli projedeki yerler için polietilen doğalgaz hatları için bir virgül yirmi beş metre genişliğinde daimi irtifat hakkının belediyemiz tarafından tahsis edilmesi.
dört. Dağıtım şirketinin Çiftlikköy Mahallesi, Değirmendere Caddesi ve Gümüşpınar Mahallesi Edalı Sokak'ta gerçekleştireceği doğalgaz faaliyetlerine ilişkin doğalgaz hattı döşenen mevcut açık yollarda ileride yapılabilecek imar düzenlemesi ya da özel mülkiyet ihlali gerekçe gösterilerek belediyemiz veya üçüncü şahıslarla ileride çıkabilecek her türlü şikayet veya hukuksal konularla ilgili gerekli tedbirlerin belediyemiz tarafından alınması, bu, bu kapsamsa tüm yazılı ve hukuksal başvuruların belediyemizin muhatap ve sorumlu olması. beş. Çiftlikköy Mahallesi, Değirmendere Caddesi ve Gümüşpınar Mahallesi Edalı Sokak'ta dağıtım şirketince yapılan veya yapılacak olan doğalgaz altyapı şebekesinde irtifa hakkı tesis edilmiş olmasına rağmen üçüncü şahıslar ya da belediyemiz tarafından herhangi bir sebepten doğalgaz hatlarının deplasesini veya iptal edilmesi işlemini yapılabilmesi, yapılması istendiği takdirde söz konusu değişikliğin tüm faaliyetlerin yukarıdaki maddeler dahilinde on yıl süreyle belediyemiz tarafından karşılanması. altı. Dağıtım şebekesinin yapımı ve dağıtım faaliyetinin yapımı süresince dağıtım şirketi ile belediyemiz arasında diğer altyapı konularında gerekli işbirliğinin sağlanması konusunda yirmi beş on bir iki bin yirmi tarihli yedi bin iki yüz elli yedi nolu kanunun yedinci maddesinin sekizinci fıkrası gereğince doğalgaz altyapı geçiş izninin İGDAŞ'a verilmesi hususu Tarım, Orman ve Hayvancılık ile Hukuk Komisyonumuzca uygun görülmüştür. Meclisimizin oylarına arz olunur.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. <clears throat> Komisyon raporu hakkında söz almak isteyen meclis üyemiz var mı? Yok. Komisyonumuzdan geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin ikinci maddesi Mor Bayrak Kadın İstihdamına Destek Projesi ile ilgili Plan ve Bütçe Komisyonu ile Hukuk Komisyonu'nca müştereken hazırlanan raporun görüşülmesi. Evet, Sayın Başkanımız komisyon raporunu okumak üzere.
Sayın Başkanım, değerli meclis üyeleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Kasım ayı birinci oturumunda e, komisyonumuza ve Plan Bütçe Komisyonu ve Hukuk Komisyonu'na ortak olarak havale edilmiş olan Mor Bayrak Kadın İstihdamına Destek Projesi ile ilgili komisyonların görüşü şu şekildedir. Mor Bayrak Kadın İstihdamına Destek Projesi kapsamında aşağıda belirtilmiş olan kadın girişimci veya çalışanların yüzde ellisi ya da daha fazlasının kadın olması, iş yerinin engellilerinin iş yerinin engelli erişimine uygun olması, iş yerinin kaliteli ve hizmet temiz, temiz hizmet vermesi, iş yerinde aynı işi veya eşdeğer nitelikte işi yapan kadın ve erkek çalışanların aynı ücreti alması, iş yerinin asgari teknik ve hijyen şartlarına sahip olması kriterlerini sağlayan işletmelerin belediyemiz tarafından teşvik kapsamına alınması komisyonlarca uygun görülmüştür. Takdiri meclise arz olunur.
Teşekkür ediyorum.
Komisyon raporunun bu konu hakkında görüş beyan etmek isteyen meclis üyemiz var mı? Yok. Komisyon raporunun okunduğu şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin üçüncü maddesi Çatalca ilçesi bir bölü bin ölçekli Çatalca merkez ve yakın çevresi revizyon uygulama imar planı plan notu değişikliği ile ilgili İmar Komisyonu raporunun görüşülmesi. İmar Komisyonu Başkanımız buyurun.
Sayın Başkanım, Sayın Meclis Üyelerimiz ve bizleri takip eden değerli vatandaşlarımız, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Plan Proje Müdürlüğü'nün sıfır bir on bir iki bin yirmi dört tarih seksen sekiz iki yüz yetmiş yedi sayılı yazısı komisyonumuzca görüşülmüştür. sekiz on sekiz on bir iki bin on tasdik tarihli Çatalca ilçesi bir bölü bin ölçekli Çatalca Merkez ve Yakın Çevresi Revizyon Uygulama İmar Planı'nın plan not, notlarının C altı on iki maddesindeki ticaret artı küçük sanatlara yönelik teklif edilen bir bölü bin ölçekli Çatalca Merkez ve Yakın Çevresi Revizyon Uygulama İmar Planı değişikliği teklifi incelenmiş olup komisyonumuzca uygun bulunmuştur. Meclisimizin onayına arz olunur.
Teşekkür ediyorum. Komisyon raporu hakkında görüş belirtmek isteyen meclis üyemiz var mı? Yok. Bu raporun okunduğu şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Dördüncü gündem maddemiz kırsal yeşil alan sınırları ile ilgili olarak İmar Komisyonu raporunun görüşülmesi. İmar Komisyon Başkanımız buyurun.
Sayın Başkanım, Plan ve Proje Müdürlüğü'nün sıfır dört on iki bin yirmi dört tarih seksen altı yüz seksen bir sayılı yazısı komisyonumuzca görüşülmüştür. İmar Komisyonu yapmış olduğu incelemede ilgili yönetmelik hükümleri gereğince hazırlanarak teklif edilen kırsal yerleşik alan sınırlarının kabulü komisyonumuzca uygun görülmüştür. Meclisimizin onayına arz olunur.
Teşekkür ediyorum. Bu konu hakkında görüş beyan etmek isteyen meclis üyemiz var mı? Yok. Komisyon raporunun okunduğu şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin beşinci maddesi bir bölü bin ölçekli Dağyenice Mahallesi uygulama imar planı değişikliği ile ilgili İmar Komisyonu raporunun görüşülmesi. Komisyon Başkanımız buyurun.
Ee, Sayın Başkanım, Plan ve Proje Müdürlüğü'nün sıfır bir on iki bin yirmi dört tarih seksen beş üç yüz kırk dokuz sayılı yazısı komisyonumuzca görüşülmüştür. on üç sıfır yedi iki bin on iki tarih onaylı bir bölü beş bin ölçekli Dağyenice Köyü Nazım İmar Planı'na uygun olarak hazırlanan bir bölü bin Dağyenice Mahallesi Uygulama İmar Planı yirmi bir on bir iki bin on sekiz tarihinde onaylanmıştır. bir bölü beş bin ölçekli Nazım İmar Planı'nda yirmi iki sıfır iki iki bin yirmi ta-, iki bin yirmi tarihli plan değişikliği onaylandığından yirmi iki sıfır iki iki bin yirmi tarihli plan değişikliği, on-, değişikliği on sekizinci madde imar uygulama sınırları ve plan notuna yönelik hazırlanan bir bölü bin ölçekli uygulama imar planı değişikliği teklifi incelenmiş olup komisyonumuzca uygun bulunmuştur. Meclisimizin onayına arz olunur.
Teşekkür ediyorum.
Komisyon raporu hakkında söz almak isteyen meclis üyemiz var mı? Yok. Okunduğu şekliyle, komisyon raporunun okunduğu şekliyle kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündem maddelerimizin görüşülmesi böylece tamamlanmış oluyor. Çatalca Belediye Meclisi'nin Kasım ayı toplantısının Cuma gününe ait ikinci birleşimini iki Aralık iki bin yirmi dört Pazartesi günü Belediye Meclis Salonu'nda saat on birde toplanmak üzere kapatıyorum. Herkese güzel bir ay diliyorum. Ee, yarın akşam saat on dokuzda e, biliyorsunuz Pazar günü on Kasım. Pazar günü on Kasım'da hep beraber e, Çatalca Meydanı'nda sabah sekiz kırk beşte Çatalca Meydanı'nda bulunacağız. Biz de yarın akşam saat on dokuzda Nazım Özbay Kültür Merkezi'nde e, atamızı anacağımız bir söyleşi e, düzenledik. E, arkasından da e, yine Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün sevdiği şarkıların e, seslendirileceği bir e, türkü e, ve e, bir el gecemiz olacak bu manada. E, sizleri oraya davet ediyorum. Bütün Çatalca halkını davet ediyorum. E, bu öğlende Cuma namazında da e, Mehmet Akif Camii'nde e, Atatürk ve bütün silah arkadaşları, yine bütün şehitlerimiz adına da bir mevlidimiz olacaktır. E, hepinizi oraya davet ediyorum. Güzel bir ay olmasını diliyorum.